AK Parti Adıyaman İl Genel Meclisi Mart ayı grup toplantısı İl Başkanı Mehmet Dağtekin başkanlığında gerçekleşti. İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Can Erdoğan, AK Parti Yerel Yönetimler Başkanı Fehmi Yılmaz, İl Genel Meclis Başkan Vekili Abdurrahim Bayhan ve AK Partili İl Genel Meclis üyelerinin katıldığı toplantıda bir konuşma yapan AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin, "Bizler AK Parti iktidarı dönemi öncesi dönemlerde vatandaşı vaat yağmuruna tutup seçim sonrasında bunları unutanlardan da olmadık. Biz verdiği sözlerin arkasında duran sözünün eri bir partiyiz. Biz ahdine, kavline sadık bir kadroyuz. Hamdolsun İl Genel Meclis üyelerimizin her biri de kendi bölgelerine yönelik çalışmalarını bu şiarla yapmaktadır. İl Genel Meclis Başkanımız Mehmet Can Erdoğan başkanlığında bugüne kadar yapılan çalışmalarda yüz akımız oldunuz. Bu duygu ve düşüncelerle Mart ayı grup toplantımızda aldığımız kararların Adıyaman'ımıza ve hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyor, çalışmalarınızda başarılar diliyorum." İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Can Erdoğan ise inşallah 2022 ve daha sonraki yıllarda da daha güzel imkanlarla Adıyamanlı hemşehrilerimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle desteklerini bizlerden hiçbir zaman esirgemeyen İl Başkanımız Mehmet Dağtekin'e, sorumluluk bölgelerinde sürekli vatandaşlarımızın sorunlarını çözmek için yoğun gayret gösteren İl Genel Meclis üyelerimize ve Adıyaman Özel İdare personellerine teşekkür ediyorum dedi.